Herkese selamlar. Bu videomuzda Microsoft Clarity nasıl kurulur onu inceleyeceğiz. İlk olarak Microsoft Clarity ne işe yarıyor ona bir değinelim. Microsoft Clarity aslında web sitemdeki kullanıcı deneyimini ölçmeme yarayan bir araç. İşte şuradaki butonuma ne kadar tıklandı, bu butonum çalışıyor mu veya mobilden giren kullanıcı iyi bir davranış gösteriyor mu? Bunu ölçümlediğim bir araç. Bu tarafta şimdi Microsoft Clarity'yi kurduktan sonra içerisinde neler var onları da panel içerisinden göreceğiz. İlk olarak Google'a Microsoft Clarity yazıyorum. Clarity yazdıktan sonra ilk çıkan sonuca giriyorum. Eğer bir hesabınız yoksa burası şu şekilde boş bir hesap olarak gelecek. Ama varsa bu şekilde web siteleri gözükecek. Yeni proje diyorum. Projemin ismini giriyorum. Tekrardan geçen dersimize kullandığım BrandGo projesini kullanacağım. BrandGo'nun U R L'ini giriyorum. Sektör olarak da buradan sektörünü seçiyorum. Eğer yoksa siz de benim gibi diğer seçeneğine basabilirsiniz. Yeni proje ekle dedim. Yeni proje ekledikten sonrasında bunun da aslında geçen derslerimizde gördüğü gibi, gördüğümüz gibi birkaç tane yöntemi var. İzleme kodunu direkt olarak alıp burada gelip şunu yapabiliyorum. Görünüm, tema düzenleyicisi, tema düzenleyicisinin içerisinde header P H P'ye yükleyeceğim. Header P H P'ye geldim. Head ve head etiketi arasına, iki head etiketinin arasına bu şekilde yapıştırıp kaydedebilirim. Ya da şu da bir seçenek. Hemen geçen dersimizde gördüğümüz head footer code. P H P dosyasına yüklememizdeki sıkıntılı taraf şu oluyor. Temayı güncellediğimizde o kod tamamen gidiyor. Gittiğinde de biz bunu fark etmediğimizde bu kodu tekrar eklememiz bize veri kaybını yaşatabilir, yol açabilir. Buna yüklediğimde ise hiçbir dezavantajı yok. Kod olarak ekliyorum direkt ve kaydediyorum. Değişikliklerimi kaydettikten sonra hemen geliyorum. Bu tarafta işlemim tamamlandı aslında. Ekranımı yenilediğimde hemen gelmeyecektir. Ama burada birkaç tane deneyim olduktan sonra gelecektir. Şimdi Clarity'nin iç tarafına girelim istiyorum birazcık. Burada mesela bu markamızdan bir bakalım. Kodu duruyorsa genel bakış tarafında değil, Bu markamız da tam değilmiş. Bu markamız da vardır diye ümit ediyorum. Aynen öyle. Bakın bu tarafta canlı kullanıcılarım, benzersiz kullanıcılar. Yine bunların video kayıtları var. Sinirli tıklamalar, geçersiz tıklamalar, aşırı kaydırmalar, hızlı geri dönüşler, yani direkt girip çıkan kullanıcılar. Google Ads'le artık Clarity'nin bağlantısı bulunuyor. Bunda P P C Akademi kanalındaki yeni videodan bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz nasıl yapıldığıyla alakalı. İzleme listesi ekleyebiliyorsunuz. Akıllı etkinlikleri bulunuyor. İşte sepete ekleme, oturum açma, abone olma, satın alma, giden tıklamalar, form gönderimleri gibi. Huniler oluşturabiliyorsunuz. Yine Google Analytics'te olduğu gibi. Tarayıcı cihaz, işletim sistemi, hatta ülkeye göre burada verilere bakabiliyorsunuz. Kanalları inceleyebiliyorsunuz, kampanyalarınızı inceleyebiliyorsunuz gibi gibi ayarlar var. Ama en çok kullanılan kısmı bu şu oluyor. Kayıtlar sekmesinde atıyorum. Hemen bir tane kayıda girelim. on bir saniyelik bir kaydımız var. Instagram'dan bir kullanıcı bir ürüne girmiş. Gördüğünüz gibi kaydırıyor, diğer ürünlere bakıyor, sonra web sitesinden çıkıyor. kırk bir saniyelik bir verimiz var. Bu yedi sayfa geziyor. Hemen bu verileri de şu yan taraftan oluşuyorum. Aslında yedi sayfa dolaşmıyor. Aşağı kaydırmalarında yedi kere değişiyor. Cihazıyla ilgili bir problem de olabilir. Web sitesinde de bir problem olabilir. Buradan gördüğüm kadarıyla. on beş tıklama yapıyor. iki tane sayfada geziniyor. Biraz hızlı basıyor aslında kullanıcı. Kadın kısmına girdi. Vazgeçti. Şimdi sayfa değiştirdi. Dil ve fiyat şeylerini değiştirdi. Buraya geldim. Burada da üç dakikalık bir şey var. İki tıklama yapıyor. Şurada hemen inceleyelim. Diğer ürünleri bayağı bir inceliyor. Bakıyor. Şurada bir tıklama yapıyor. Kullanıcı siteden ayrılıyor. Sonra geri geliyor. Ana sayfaya dönüyor. Bu şekilde aslında verileri görebildiğim bir alan var. Bir de bunun ısı haritaları kısmı var. Atıyorum ana sayfaya girdim. Ana sayfada kullanıcılar en çok neye tıklıyor? Bunu mobil, tablet ve masaüstü olarak ayırabiliyorum. Mesela masaüstü görünüme geçelim.
Bakın en çok kullanıcılar şu alana tıklamış. Alt, altı tıklaması var. Sonrasında kategori kısmında New Now'a, kadına ve erkeğe. Kadına göre, erkeğe göre kadın daha çok tıklanıyor. Aşağı doğru iniyorum. Çerezleri kapatan kimse yok bu arada. Web sitesinde varmış, pardon. Direkt çerezlerin üstüne tıklayanlar var. Şurada çıkış yapanlar var. Okuduma basanlar var. Gibi gibi burada bunları görebiliyorum. Google Analytics bağlantısı tabii ki yapılıyor. Google Analytics panosuna da şöyle girelim. Google Analytics'ten de anlık buradan verilerini çekiyor. Microsoft Clarity kurulumu aslında en kolay kurulumlardan biriydi. İki tane kurulum daha gördük. Üçüncüsüydü bu. Bu en kolayı ve yorumlaması en müsait olan kısım aslında kurduktan sonrasında. Kayıtı izleyip web sitemde şurayı güncelleyeyim, web sitesinde burayı güncelleyeyim, ısı haritalarına bakıp şunu da şunu yerine değiştireyim, bak bu daha ön çok ön plana çıkarıyormuş, buraya daha fazla ürün getireyim gibi yorumlar yapabileceğiniz segmentler bulunuyor. Ve bu yorumları yapabilmenize olanak tanıyor aslında Microsoft Clarity. Bu nedenle bizim için değerli bir araç oluyor. Site hızına tabii ki müdahale ediyor bu arada. Ama yine o ettiği müdahale verdiği kardan daha az olduğu için göz önünde bulundurulmayacak bir yapıda. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.